Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Şaban ayının on beşinci gecesi, yani Berat gecesi, çok kutsi bir gecedir. Senenin Kadir gecesinden sonra ikinci en büyük gecesidir. Geçmiş bir senenin kul için bilançosu çıkarılır ve ameller Allah'a senelik arz edilir. Sevapları, günahları, yaptığı bütün amelleri kulun çıkarılır. Güzel, düzenli bir şekilde bütün kayıtlar ilgili melekler tarafından Allah'a senelik arz edilir. Allah Celle Celaluhu çok iyi biliyor. Fakat bu arz meselesini daha önce bir anlatmıştım. Allah Celle Celaluhu mahkeme-i kübrada, o yüce mahkemede ben biliyorum tamam öyle demiyor. Bütün kayıtlarını göstererek herkesin gözü önünde delilli, şahitli bir şekilde kula da gösteriyor, ikna ediyor. İşte geçmiş bir senenin amellerin bilançosunun çıkarıldığı gece olması hasebiyle çok önemli. Yıllık arz, Allah'a arz etme, sunum. Ayrıca gelecek bir senenin, önümüzdeki bir senenin de, gelecek bir senenin de dünyayla alakalı, kullarla alakalı, kaderle alakalı kaderi istinsahlar yapılıyor. Bütün hikmetli işler tefrik edilip ilgili meleklere teslim ediliyor. Önce bu birinci kısımla alakalı bir hadis-i şerifi hatırlatalım. Daha önce anlatmıştık ama konumuzu ilgilen tarafını sonra ileride anlatacağım demiştim. Peygamberimiz ne buyuruyordu? Yafulun nasu aniş Şaban. Şaban'ın öneminden birçok kullar gafildirler. Tam idrak edemiyorlar onun önemini. Şaban'ın özelliği nedir peki? Diyor ki, atlıyorum ilgili kısmı hemen. Peygamberimiz buyuruyor ki, Turfaul amalu ila rabbil alemin fi Şaban. Yıllık olarak insanların, kulların amelleri Allah'a Şaban'da arz edilir. Şaban'ın da ne zamanı? Yarı gecesi, orta gecesinde, ortasında. Yani on beşinci gece, yani Berat gecesinde. İşte bir yıllık amellerin, geçmiş bir yıllık amellerin Allah'a arzı Şaban'da olur. Berat gecesinde yani olur. Ve ene uhibbu en yurfa'a ameli ve ene saim. İşte benim son bir sene, geçmiş bir senenin bütün bilançosu, amellerimin dökümü Allah'a melekler tarafından arz edilirken, sunulurken ben o anda oruçlu olmayı çok severim.
Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu daha müsamahalı davranır. Oruçlu olan kulunun amellerini daha müsamahayla kabul eder. Onun hayırlı amellerini daha çok yükseltir, yüceltir, sevaplarını daha çok verir, kusurlarını, günahlarını da müsamahayla, affı mağfiretle telafi eder. Dolayısıyla kul için şefaatçi olmuş oluyor. Şaban ayının oruçları çok mühim. Özellikle on üç, on dört, on beş, özellikle de demiştik değil mi? Berat gününün orucu çok önemli. Demek ki birincisi geçmiş senenin bilançosunun çıkarılması ve Allah'a arz edilmesi. Bir de gelecek senenin geleceğe ait kaderi istinsahlar yapılır, çoğaltmalar yapılır. Peygamberimiz diyor ki mesela bir sene içerisinde, önümüzdeki bir sene içerisinde öleceklerin listesi Azrail Aleyhisselam'a teslim edilir. O listenin mahiyetini bilemiyoruz tabi. Bizim bildiğimiz liste gibi değil tabii ki. Bir sene içerisinde, önümüzdeki bir sene içerisinde öleceklerin listesi Azrail Aleyhisselam'a teslim edilir. Yani Azrail Aleyhisselam çok ilerleri bilmez ancak önümüzdeki bir senenin Berat gecesinden öbürsündeki öbür Berat gecesine kadar bir senenin listesini eline aldığından dolayı işte onu bilir, onun dışını bilemez tabii. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, nice kullar vardır ki yolculuğa çıkmaya hazırlanırlar. Hazırlık yaparlar. Halbuki onun ismi ölüm meleğine teslim edilmiştir. Yolculuğa imkanı olmayacak. Allah yardımcımız olsun. Cebrail Aleyhisselam'a neyin listesi verilir? Kimlerin listesi verilir? O listenin mahiyetini bilemiyoruz tabi. Bizim bildiğimiz liste gibi değil tabii ki. Neyin kayıtları verilir? Önümüzdeki bir sene içerisinde nerelerde nasıl musibetler olacak, felaketler olacak, savaşlar olacak. Yani şiddetle alakalı şeyler. Allah yardımcımız olsun. Şiddetli hastalıklar, savaşlar, zelzeleler, felaketler vesaire. Onlar da Cebrail Aleyhisselam'a teslim edilir. O çünkü nedir? Celal tecellisi. Kendisinde de celal tecellisi olan bir melektir. Başka? Mesela rızıklar listesi. Rızıklarla alakalı. Kim ne kadar rızık kazanacak önümüzdeki bir sene içerisinde? Neler nasibi olacak? Maddi nasibi, manevi nasibi, rızıkları değil mi? Kazanacakları, kaybedecekleri. Bunlar da rızıklar listesi de rızıklarla alakalı bütün işlerin baş meleği olan Mikail Aleyhisselam'a teslim edilir. Çünkü o da cemal tecellisidir. Cebrail Aleyhisselam celal tecellisi ne mazhar? Mikail Aleyhisselam da cemal tecellisine mazhar.
Başka mesela kulların amelleriyle ilgili nüshalar da İsmail Aleyhisselam'a verilir. Dünyanın işlerinden sorumlu, özellikle de kulların amellerinden, dünya semasının meleği, büyük melek İsmail Aleyhisselam. Peygamber İsmail Aleyhisselam değil, bu melek İsmail Aleyhisselam. Dünya semasının meleği İsmail Aleyhisselam. Kulların amelleriyle ilgili nüshalar da İsmail Aleyhisselam'a verilir. İşte her bir ilgili meleğe müvekkel melekler diyoruz. Sorumlu, görevli melekler. Hangi işle görevliyse o işle, o hikmetli işle alakalı meleklere o nüshalar bir yıllık, önümüzdeki bir yıllık kaderi nüshalar, istinsahlar, çoğaltmalar onlara verilir. Nicelerinin doğacağı, kimlerin doğacağı, kimlerin öleceği, kimlerin hastalıklara duçar olacağı, kimlerin şifaya kavuşacağı, kimlerin zengin olacağı, kimlerin fakir olacağı, kimlerin ne musibetlere uğrayacağı, kimlerin hacca gideceği, değil mi? Veya gidemeyeceği. Hepsi ilgili meleklere demek ki teslim ediliyor. Bu yönüyle yani geleceğe ait kaderi nüshaların teslim edilen meleklere verilmesi yönüyle de çok önemli. Geçmiş bir yıllık amellerimizin Allah'a sunumu arzı yönüyle de çok önemli. Demek ki Şaban'ı değerlendirmek bu yönüyle çok çok önemli. Bundan dolayı alimlerimiz ona, yani bu Şaban'a, Şaban'ın da Berat gecesine, on beşinci gününe gecesine manevi yılbaşı demişler. Bu da manevi yılbaşı, amellerle alakalı ve kaderlerle alakalı bir dönüm noktası olması hasebiyle, hasebiyle yılbaşı, manevi yılbaşı demişler. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, Berat gecesi bütün bir sene içerisinde kutsi bir çekirdek hükmündedir. Nasıl ki tohumu atıyorsun, o tohum aslında neyi barındırıyor içerisinde? Koskoca bir diyelim ağacı barındırıyor. Ya da falan bitkinin tohumu o bitkiyi barındırıyor. Sonra açılım olacak. İşte Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Berat gecesi kutsi bir çekirdek hükmündedir bütün bir sene içerisinde. Ve mukadderatı beşeriyenin, yani insanların geleceğiyle, kaderiyle alakalı meselelerin programın evinden, türünden olması yönüyle, hasebiyle çok önemlidir. İkinci bir Kadir Gecesi hükmündedir. Kadir Gecesi'nden sonra ikinci bir Kadir Gecesi gibi o kadar kıymetli. Kadir Gecesi hayrun min elfi şehr diyordu. Bin aydan daha hayırlıdır. O geceyi çok güzel değerlendiren sanki bin ayı, yani seksen üç yıldan daha fazla ediyor. seksen üç senelik bir ömrü değerlendirmişçesine sevap alıyordu.
Berat Gecesi ise elli yıllık ömre denk geliyordu. Demek ki Kadir Gecesi'nden sonra en önemli ikinci gece oluyor bir sene içerisinde. Duhan Suresi kırk dördüncü surenin ilk altı ayetine bakacağız. Ne diyor Kur'an-ı Kerim Duhan Suresinde? Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke inna kunna munzirin. İlk üç ayeti bu. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bu mübarek kitaba aydınlatan, kulları aydınlatan, hakikatları açıkça anlatan, açıklayan Kur'an-ı Kerim'e andolsun ki Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. İnna kunna munzirin. Biz uyarıcılarız. Dikkat edin, uyumayın. Uyarıyoruz. Çok kıymetli bir gece. Bu gece hangi gecedir? Bazı alimler demişler ki Kadir Gecesi'ne parmak basıyor bu ayetler. Bazı alimler de Berat Gecesi'ne demişler. Neden? Çünkü Kur'an'ın inmesiyle alakalı. Aslında iki tarafında hakkı var. Bazı alimler demişler ki tamam da bu hangi iniştir? Kadir Gecesi'nde de bir iniş var Kur'an'ın inmesiyle alakalı. Berat Gecesi'nde de inmeyle alakalı var. Ha, şöyle açıklamış alimlerimiz. Farklı yorumlayanlar olsa da yani biri diğeriyle yer değiştirse de çok fazla da farklı değil. Tercih ettiğim görüşü söyleyeyim ben. Alimler diyorlar ki bu ayetlerde anlatılan, yani deminki okuduğum ayetlerde anlatılan Berat Gecesi'ndekidir. Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan, ki kozmik hafıza derler bazıları, bütün kainatın hafızası hükmünde. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitab mübin diye anlatılan Kur'an-ı Kerim'de olmuş olacak her şeyin yazılı olduğu, bütün kaderlerin yazılı olduğu, her şeyin iğneden ipliğe en küçük ayrıntılara kadar yazılı olduğu, kayıtlı olduğu ana hafıza levh-i mahfuzdan Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle almış Kur'an-ı Kerim'i Berat gecesinde toptan dünya semasına indirmiş. Dünya seması, dünya semasında da Beytül İzze'ye indirmiş. Demek ki ilk önce Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Berat gecesine toptan indirilmiş. Buna inzal diyoruz. Toptan indiriş. Bir de tenzil var. Yani ceste ceste, peyderpey indirim. O da işte Kadir Gecesi'nde olmuş. Yani Allah'ın emriyle Cebrail aleyhisselam Beytül İzze'deki Kur'an-ı Kerim'den ceste ceste ilk ayetleri indirmeye ne zaman başlamış yeryüzüne peygamberimize?
Kadir Gecesi'nde, Ramazan'da Kadir Gecesi'nde başlamış. Demek ki toptan indiriliş Beytül İzze'ye, dünya semasına Berat Gecesi'nde, Kadir Gecesi'nde ise ceste ceste, peyderpey Peygamber Efendimiz'e indiriliş. Birincisine inzal, ikincisine tenzil. Birincisi toptan iniş, ikincisi tedrici peyderpey iniş. İşte bundan dolayı ikisinde de, yani Berat Gecesi'nde de Kadir Gecesi'nde de bir Kur'an'ın indirilmesi meselesi söz konusu. Bakın bu ayetlerden sonra Duhan Suresinin ilk üç ayetini okudum. Dördüncü ayeti kerimesinde ise Allah Celle Celaluhu farklı şeyden bahsediyor. Fiha yufragu kullu emrin hakim. Emran min indina inna kunna mursilin. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, o gece öyle bir gecedir ki bütün hikmetli işler en güzel bir şekilde hikmetle ayrılır ve ilgili yerlere eriştirilir. İnna kunna mursilin, biz göndericiyiz. Tefrik var, bir de irsal var. Yani bu da Berat gecesine işarettir diyor alimler. Neden? İşte demin dedik ya, buradaki ayetler aslında Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle alakalı değil. İlk üç ayet Kur'an'ın inmesiyle alakalıydı. Fakat dört, beş, altıncı ayet-i kerimeler ise, şey Duhan suresinin dört, beş, altıncı ayet-i kerimeler ise Berat gecesiyle direkt alakalı. Kur'an'ın inmesiyle değil diyor alimlerimiz. Neden? Çünkü her hikmetli iş o gece ayrılıyor. İşte demin anlattığım gibi gelecek bir senenin kaderi istinsahları, çoğaltımları yapılıp ilgili meleklere teslim ediliyor demiştik. Ölüm meleğine öleceklerin listesi, işte zelzeleler, savaşlar vesaire, felaketler Cebrail Aleyhisselam'a, rızıklar Mikail Aleyhisselam'a, dünyadaki insanların amelleriyle alakalı nüshalar İsmail Aleyhisselam'a diye anlatmıştık demin. İşte bu yönüyle Bediüzzaman Hazretleri gibi benzeri alimlerin de kutsi bir çekirdek hükmündedir demesi, işte bu ayetlerle birlikte incelendiği zaman birbiriyle tam uyum içerisinde oluyor. O gece işler tefrik ediliyor, her hikmetli iş hikmetli bir şekilde ayrıştırılıyor ve ilgili meleklere teslim ediliyor. Demek ki bu geceyi çok iyi değerlendiren insan hem geçmiş bir senesini hem de gelecek bir senesini nurlandırabilir. Hem affı mağfirete geçmişteki bir senenin affı mağfiretini, hatta bütün geçmişini tertemiz ederek affı mağfirete mazhar olabilir. Gelecek bir senenin de güzel, kendisi hakkında güzel takdir yapılmasına sebep olacak güzel işler, hayırlar çıkarabilir, ortaya koyabilir. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Azrail aleyhisselam, ölüm meleği, her bir insana, her bir kula günde yetmiş kere bakar, nazar eder. Yani tabiri caizse bilgisayarın taraması gibi dünyayı böyle çok kısa bir anda, an, anlık, saniyelik tarar böyle. Herkese bakar durumlarına. Allah kimi emrettiyse tabii onun ruhunu alacak. Fakat herkese bakarmış. Günde yetmiş kere nazar eder, bakar diyor. Bazı kullar vardır ki hala gaflet içerisinde. Gülüyorlar, oynuyorlar. İsmi ölüm listesine yazılmış. Azrail Aleyhisselam'ın kayıtlarına geçmiş. O hala boş şeyler peşinde koşuyor. Belki günahlara dalmış. Mübarek gün ve geceleri değerlendirme peşinde değil, ileriye doğru büyük yolculuğa, yani ölüm yolculuğuna, kıyamet yolculuğuna, ahiret yolculuğuna hazırlanmıyor. Melek diyor şaşırır. Ne kadar acayip bir şey der diyor. Şu adamın, falan kişinin, falan kulun ismi bana verilmiş ölüm listesinde, yakında gidici, onun ruhunu alacağım. O hala gülüyor, oynuyor, eğleniyor, gaflet ediyor, günahlara dalıyor. Hala ahirete hazırlanmıyor. Ne kadar acayip bir şey der ve subhanallah der, şaşırır diyor. Allah Celle Celaluhu bizleri gaflet edenlerden eylemesin. Bütün seneyi güzel geçirenlerden, özellikle de üç ayları güzel geçirenlerden, şu kutsi zaman dilimlerini çok güzel geçirenlerden, dolu dolu geçirip ahirete güzel hazırlananlardan eylesin. Duayla bitirelim, Peygamberimizin duasıyla. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.